Yeni mi?
Yok yok. Yani arabayla geçmişsiniz.
Evet İbo. Anlat.
Şu anda Çamlıca Tepesi'nde
2 dakikada bana trip yapıyorsunuz.
Evet.
halkım, yurdum insanıyla
Her şey buysa gidin nereye gidiyorsunuz.
Evet.
baş başa doğal ortamda havayı teneffüs ediyoruz.
Her şey buraya gidin nereye gidiyorsunuz?
Evet. <laughs>
Yanımızda avukat.
Vay amına koyayım, söze bak.
Kim?
Avukat.
Pardon.
Ben Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesini birincilikle bitirip savcılık sınavına girip
Avukat mı?
Çok konuştun siz. <laughs>
savcılık sınavında üçüncü olup
Yeterli.
Yeterli.
Hatay'a 4.
Arkadaşı geç.
Yusuf'a geçiyoruz.
Cumhuriyet Savcısı olarak atanmış bir insanım.
Abi, konuşmak istemiyorum ben.
Konuş.
Konya Selçuk Üniversitesi'nde okuyorum ben.
Savcıyım. O Selçuk'ta okuyor.
Burada bu adamın borusu öter. Bu adam bu
Abi. <laughs>
ormana gelen karıları sağ çıkarmazmış. <laughs>
Abi.
<laughs> İbo Allah.
Ben Ahmet Tahsin Lisesi mezunuyum.
Evet. Evet. Kendini anlatır mısın İbo?
Anlatayım. Benim çocukluğum Karagümrük'te geçti.
Where are you from?
Evet.
Bütün Almanlar sizi buraya bekliyoruz.
I am from Malatya. I am professional driver.
<laughs> Evet.
Değiştir.
I am from. <laughs>
Sen onu ben tutayım.
Evet.
Evet.
Kurban sen söyle.
Kurban ben pazarcıyım. <laughs>
Kafayı çek. Hadi sok sok sok. Sok lan kafayı da sok. Evet.
Valla bu nedir la?
Evet pazarcısın. Peki ne satıyorsun?
Valla her şeyi satıyoruz. <laughs> Elimize ne geldi.
Aga.
Karı var mı abi?
Karı var mı karı?
İbo.
Peki. Ne diyeceğim?
Abi.
Sen <laughs> küçükken kaç yaşındaydın?
Küçükken mi abi?
Küçüktüm ufacıktım top oynadım acıktım abi.
Ben küçükken ekmek arası domates peynir yerdim. Annemden isterdim. Sen konuş bakayım.
Ben küçükken kavurma, salam, sucuk, sosis, pastırma.
Yeter. Sen küçükken piştin zaten.
Ben...
Tamam. <laughs>
İbo yeter oğlum videoyu.
YouTube'a koyarım.
Vallahi güzel bir.
Koyarım.
Siktir lan ne koyacak?
Koyarım.